Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Umarım keyifler de yerindedir. Hocam Riven'ı aldım. Oyuna Nova Riven, Nova Lucian falan kostüm serisi geldi. Biz Nova Riven'ı aldık. Lucian'ı alacağız ve Lee Sin'i aldım. Ben kostümlerin ikisini de kullandım. Açık ara en iyisi Lee Sin abi. Bu kostümler bilgisayarda yok. Mobile özel geldiler. Çünkü mobilde Wild Rift'te dünya şampiyonu olan Nova takımı oldu. İşte dünya şampiyonu olan Nova takımına özel kostüm yaptılar. Bilgisayardaki SKT T1 gibi düşünebilirsiniz. Kostüm bayağı hoş olmuş. Sevmediğim bir noktasına hemen değineyim. Türkçe'de kostüme özel ses yok. Hani skill efektleri var evet ama konuşurken basic Riven konuşma sesleri koyulmuş. İngilizce'de var mı yok mu bilmiyorum. İngilizce dilinde bakmadım. İngilizce seslendirmede bir de bakmamız gerekiyor. Ama Türkçe dilinde arkadaşlar normal basic Riven konuşma sesleri koyulmuş. Skill efektleri var. Skill ses efektleri var. Skill animasyonları değişik. Bayağı güzel morumsu kostümler gelmiş. Ben gayet beğendim Riven'ı da, Lee Sin'i de, Lucian'ı da. Lucian'ı da almadım ama görünüş olarak gayet hepsi güzel. Şimdi Elmas 3 ligindeyiz. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. 47 win rate'im var. 5.2 KD'm var. Oyun kazanamıyorum. Diamond 3'üm. Geçen sezon bugünler, yani sezonun 4. 5. günü Master 20 damga falandım ben. Geçen sezon bugünlerden bahsediyorum. Şu an kazanamıyorum. Oyun çok ilginç bir hale gelmiş. Oyun kazanmamın imkanı yok. Yani 3 dragon alıyorum, baron alıyorum, kadim alıyorum, alamet alıyorum. Yine yok. Her türlü adamlar bize oyun kaybettiriyorlar. O kadar kötürüm, o kadar boş insan var ki hani Mobile Legends oynarken Mobile Legends'ta şikayetçiydik.
Ufukta nasıl bir var?
Abi şöyle böyle falan diyorduk. Bunlar nasıl oyuncular diyorduk. Wild Rift'te oynamaya başladığımdan beri, ki Wild Rift çıktığından ilk günden beri oynuyorum. İnanılmaz kötü, inanılmaz, yani gerçekten inanılmazın tam anlamıyla inanılmaz oyunculara denk geliyoruz.
Ruhumu kaybetmedim.
Ayakkabı almayı bilmeyen, item almayı bilmeyen, skill basmasını bilmeyen Grandmaster oyuncular, Diamond oyuncular denk geliyor. Pire girmek çok önemli. Hani gerçekten oyun pire girmenizi istiyor. Solo queue kazanabilirsin, elo kasabilirsin ama belli bir yere kadar.
Uzun zamandır yollardayım.
Hani şu an pire girenler zaten Master 30 damga, 40 damga falan olmuşlar şu an. Sağlam böyle işte e-sporcu tarzındaki oyuncular birbiriyle 2-3 girdiğinde win streak atabiliyorlar ama ben o kadar inanılmaz oyunlar kaybediyorum ki maç geçmişim ve bir açıyorum böyle CVP yazıyor böyle full aşağıya doğru.
Kaybettiklerimizin anısına. Ellerim kanlı.
10 maçta 8 lose falan var. Bilmiyorum, bakalım şimdi kazanmaya çalışacağız. Şimdi Nova Riven kostümüne özel bu videoya şöyle güzelinden bir 1000 like gelirse çok hoş olur. Hala kanala abone değilseniz de ücretsiz bir şekilde arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Nereye geldim?
Klasik ormanımıza dönüyoruz. Skill efektlerine değinelim şimdi biraz. Şöyle mor tarzı arkadaşlar. Güzel bir skill efektleri var. E'nin animasyonu da gayet iyi.
Çizmeyi açtılar. Geçmişin yükü.
Şuraya şöyle bir soncana bir tak.
Sesler de gayet iyi. Şeye benzemiş. Işığın kılıcı Riven'a benzemiş. Sesler biraz kalın. Şafağın kılıcı değil, ışığın kılıcı. Böyle biraz tık tık hoş sesleri var.
Kendi yönünü belirle.
Çok parlak sesli kostümlerde ben oynayamıyorum.
Gerekli bir saldırı.
Mesela Kristal Gül helal Jace. Kristal Gül kostümlerinde ben oynayamıyorum. Çok fazla sesleri çıkıyor ve dikkat bozuyor. Bu tür tok sesler daha iyi, buraya oynarız.
Kırık bir kılıç senin gibi yürek
Gel. Çok iyi. Tertemiz gank hocam. İyi, inşallah bu oyunu kazanırız hadi. Maç geçmişim full lose arkadaşlar. Dün yayında da arka arkaya kaybettik bu arada. Şuradan 5 olayım. Dive atalım eşi.
Geçmişin yükü.
Tamam. Buna dive'ımız yok mu? Yok. Takım base atıyor. O burada ping ward var. Twitch de gelmiş.
Nereye ilerleyeyim?
Oo. Tamam, sıkıntı yok. Hemen bir resetlenelim. Burada iki ward var. Bu iki ward'u takım kırar artık. Ben bir resetimi alayım abi. Mid'de Lux'ımız var. Tamam. Millet Youmuu alıyor Riven'a.
Ellerim kanlı.
Youmuu Karabalta falan yapıyorlar ama çok kırılgan oluyor. Hani suikastçıya dönüyor Riven. Onun yerine Karabalta ile sindiren build'i kullanıyorum ben. Daha tank oluyor. Tank iyi zaten. Riven hasarını pasifinden alıyor. O yüzden Lux düştü.
Kendi yönünü belirle.
Tank kasmak Riven'a daha iyi. Bunu
Başka yolu yok.
Oha, flash. Reis Lux kral. Bu adam flash atmadan kule altı girip seni nasıl kesiyor?
Uzun zamandır yollardayım.
Kule altı giriyor, Lux'ı kesiyor, çıkıyor ama adamın flash'ı duruyor. O da güzel.
Kılıç sahibinin aynasıdır.
Karabaltayı alalım. Şimdi redimiz çıktı tekrardan. Yukarısı da ölüyor. Twitch gank atmış.
Ellerim kanlı. Çizmeyi açtılar.
<clears throat> Şöyle hızlı hızlı red alayım. Misclick diyor. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. 2-0'ım ben. Gayet güzel 2-0. Umarım kazanırız dediğim gibi oyun kazanmayı özledim.
Uzun zamandır yollardayım.
Win rate'im harbi 40'larda ya. Gerçekten. Jhin de düştü. Şuna bir daha oynayalım abi. Flash yok bunun. Gel. Gel.
Karanlık çöküyor.
Güzel. Kill Lux'ta kaldı. Koridoru da daha düşmez en azından.
Kendi yönünü belirle.
Kill'in onda kalmıyor. Yukarısı bir daha mı öldü? Hocam doğup doğup ölmeyin ama.
Çizmeyi açtılar.
Mersi diyor. Ne demek canım benim.
Şöyle Blue'umuzdan devam edelim. Bak dakika 4 olduk. Kaç gank attım? 3 gank attım. 2 mid'e attım, bir yukarı attım abi. Güzel. Hemen bu arada reset de çok iyi de kostümü tek beğenmediğim şey abi. Ne biliyor musunuz? Oyuncuların isimleri kostümlerin her yerinde yazıyor. Dünya şampiyonasında bu hero'yu oynayan adam.
Nereye ilerleyeyim?
Tamam kanka, Nova takımına zaten kostüm çıkmış da oynayan adamın ismi niye yazıyor? Zaten Nova'nın reklamını yapıyoruz kostümle oynarken ama altta Giga Miga Nova bilmem ne bir şeyler oyuncuların ismi de yazıyor.
Bunca ruhumu kaybetmedim.
Bilgisayar LoL'deki SKT kostümleri ya da diğer kostümlerde oyuncuların ismi yazmıyor diye biliyorum. Burayı coverlamanız lazım. Tek kaldım ben burada. Gelen yok ki bana.
Bu yollarla
Aşağıda öldüler bir de ya. Buradan gelecek.
diğerleri gibi bu da geçer.
Flash attı. Yat aşağı. Hemen resetleniyorum. Abi takım ne yaptı da öldü? 0-3-1-3 ne oldu orada? Ben Dragon'a girdim. Ashe bende, Braum bende.
Kendi yolum birliğe.
Kime göre neye göre öldünüz siz? Ben anlamadım ki. Kime öldünüz harbiden? Ashe'la Braum bana vuruyordu zaten. Tek başıma iki kişi üstüme almışım. Mid'de 3 kişi öldünüz. İlk kuleyi de verdik abi. Abo takıma bak.
Nereye ilerleyeyim?
Gel. Aa kaçtı. Geliyorum da yakalayabilir miyiz? Çok güzel. Bilerek atlamadım onun üstüne ki kill bende kalmasın. Biraz da takım kill alsın. Onlar da kasılsın abi. Oyun 6-9 yine kaybeden takıma düştük ya. Ya kanka 60 maçın 38'ini kaybetmişim zaten bu sezon. Hala kaybeden takımda oynuyoruz.
Artık gözüm açıldı.
Güzel. Güzel.
Geçmişin yükü.
Hemen alamet alalım abi. Jayce'in şu alamete bir göz atması lazım ama. Base'liyorum. Jayce'in hiç alamete yürüyecekmiş gibi bir tipi yok. Rakip de beni gördü alamette oldum. O yüzden rakip dual lane geliyor.
Ruhumu kaybetmedim.
Adamlar Dragon öncesi üst kuleyi düşürdüler. Şimdi iki kişi alamete geliyorlar. Jayce alamete bir bak. Alıyorlar mı Jayce? Jayce minyon kesiyor. Giremeyiz ki oraya. Yok, çok geç kaldım.
Uzun zamandır yollardayım.
Jayce minyon kesmek yerine gidip bir alamete göz atsa orada bir baksa ne yapıyorlar diye daha rahat gireceğim ben içeri.
Çizmeyi açtılar.
Minyon kesti adam ya, şaka gibi.
Geçmişin yükü.
Takımda benim şu anki takımda jungle yardımı sıfır abi. Kimse beni düşünüp görüş mürüş yani hiçbir şey yok benim yararıma.
Ruhumu kaybetmedim.
Oynarım. O çok 5 kişiler.
Başka yolu yok.
Ashe focus. Ashe'in ultisini aldım, çıkarttım. Devam edin. Çok iyi.
Kendi yönünü belirle.
Çok iyi. Devam et bunu. Yakaladım yakaladım. Öldürtme beni. Ya. Neyse. En azından adamların hepsini kestik. Güzel güzel. 5-1-4'üm. Shutdown aldı Lux. Lux'ın artık bir şeyler yapması lazım. Bu shutdown'un üstüne. Bu Jayce'la Lux pire girmişler bu arada. Ya şunu da anlamıyorum. Adamlar 2 pire giriyorlar. Hani normalde de 2 pire 3 pire giriyorlar.
Ellerim kanlı, kılıç sahibinin aynası.
Ya tek başıma 3 pire girmiş oyuncuyu sırtlamaya çalışıyorum. Normalde niye 3 kişi girer oyun oynarsan? Hani daha rahat kazanmak için. Hani 3 kişi biz tüm yükü üstümüze alalım.
Gerekli bir saldırı.
3 tane oyuncu 5 kişilik takımda. 2 kişiyi taşırız diye girersin 3 pire.
Yani
Bana gelen 3 pireleri ben sırtlıyorum. Bana gelen 3 pirelerin 3'ü de kötü oynuyor ya. Şaka gibiler.
bu yanlarına kalmamalı.
Şuradan bitkinlik attı. Bak yine çıkarttım rakip ADC'yi, oynayın. Güzel. Güzel. <clears throat> Şurayı da alalım. Helal Lux.
Çizmeyi açtılar.
Flash attı. Twitch direkt üstüme smite attı ya. Güzel, 6 birim abi. Taşımayı deneyeceğim. Ki dragonumuz falan var. Taşımamız gerekiyor mantıken.
Ellerim kanlı.
Şu kostümde base atarken altında isim yazması hoş değil. Kostümü işte Riven oynayan oyuncunun adı yazıyor.
Diğerleri gibi bu da geçer.
Giga mı Gige mi ne yazıyor. Tamam. Lan zamanında
Ruhumu kaybetmedim.
adam gibi. Aha.
Artık gözüm açık.
Devam. Yok ya.
Geçmişin yükü.
Pyke ulti atmadan öldü. Çok iyi, çok iyi. Şu Twitch'i gözüme kestirdim ama.
Öl artık.
Nereye ilerleyeyim?
Güzel. Bana geliyorlar. Bana geliyorlar. Garen totem attılar. Braum ya da Ashe gelse keserdim de. Çok 3 kişi geliyorlar üstüme.
Uzun zamandır yollardayım.
İkinci dragon çıkacak. Alamet çıkacak.
Gerekli bir saldırı.
Alamete salıp dragonu oynayalım. İkinci dragonumuz olsun abi. Bari dragondan kazanalım. Oyun 17-17. Kafa kafaya gidiyor skor. Ben hiç ölmedim. Ya böyle Riven oynayan bir adamın takımı açık ara kazanması gerek diye düşünüyorum.
Ellerim kanlı.
Neyse ikinci dragon alalım. Rahat kazanırız abi iki dragonla. Adamlar direkt dragonu coverlıyorlar. Garen aşağıda base atıyor. Oyna buraya. Lux minyon kesiyor ya. Bak Lux minyon kesiyor. Lux'a bak.
Bu yanlarına kalmamalı.
Oynayacağım buraya ben.
Nereye ilerleyeyim? Ve dizme
Çok iyi. Aldık dragonu. Devam. Yine bana ulti attı bu çocuk. Bitkinlik de attı bana. Yat aşağı. Alamet yetişebilir miyim?
Kendi yönünü belirle.
Alamete yetişir miyim? Ah lan. Neyse iki dragon aldık abi. Çok iyi. Şu Garen'i... Bu ne oğlum, adam her yerden kalkan geliyor. Şu kuleye vuracağım vurabildiğim kadar.
Geçmişim
Keser miyiz bunu kule altıya? Yine bir yerden kalkan aldı oğlum adam. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Ruhumu kaybetmedim.
İki dragonuz abi en azından. Üçüncü dragona rakip alsa bile iki dragondan belki kazanabiliriz. İki dragon üstünlüğü çünkü rakibe bayağı vurmamızı falan sağlar. Tanklaşmamızı, vurmamızı falan her neyse.
Ellerim kanlı.
Zaten Amarant da bitti. Hemen şöyle bir resetlenelim. 8-1-8'im. Pyke 1-8. Pyke Allah'a emanet Pyke oynuyor.
Kılıç sahibinin aynasıdır.
Amarant bitti. Gargoyle de aldım. Şuradan bir de bir zırh delme ver bana. Çok tanklar abi. Garen ve Braum inanılmaz tanklık sağlıyor rakibe.
Nereye ilerleyeyim?
Burada biri var. Bak Diana Diana aşağı gidiyor.
Uzun zamandır yollardayım.
Gel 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 yakala bunu. Oha direkt flash attı çocuk. Benden o kadar korkma kral, ben öcü değilim. Aha Ashe yakala. Çok iyi, devam et.
Artık gözüm açar.
Bekle. Diana'dayım. Flash yok Diana'nın. Yat aşağı. Devam et abi Twitch'ten.
Kendi yönünü belirle.
Dur şu Garen. Tamam dön Twitch'e.
Ben de fena tankım ha. Şuraya bak, ölmüyorum. O ne lan?
Kaybetmedim.
Çok iyi. Bu Riven daha size ne yapsın?
Bunca ölüm.
Vala Riven yazmış reis. Tamam reis. Tamam ağabey. Aç burayı. Baron alamayız bu takımla. Şu an. Tamam. Güzel. Nasıl döndürdük abi oyunu bir fight'ta güzel. Döndürdük derken 26'ya 22 skor. Çok da dönmüş gibi değil ama. Benim skora bak, 10, 1, 10.
Nereye ilerleyeyim?
Aslında bu skorla bu şekilde Riven oynadığınızda banko win almanız gerekiyor. Şöyle iki dragonlu 11-10 skorlu full agresif Riven alıp oynayıp kazanacak mıyım kazanamayacak mıyım derdine düşmek hiç huzur verici değil.
Diğerleri gibi burada geçer. Geçmişim gibi.
Yukarıda Jayce yakalanacak bak. Yakalanacaksınız abi yukarıda. Jayce sattı. Garen aşağıdan gidiyor. Lux da sattı. Şu yengeci alalım bari.
Bunca ölüm. Ruhumu kaybetmedim.
Banko satış.
Başka yolu yok.
Şuradan Twitch'e tek atsak. Flash attı yine ya.
Çizmeyi açtılar.
Yok abi. Biz bu oyunu kaybedeceğiz. Ben söyleyeyim bak. Yok ya. Yani 60 maçta 38 lose aldım.
Uzun zamandır yollardayım.
Hala iyi takım gelmiyor. Hepsi öldü. Tutar mıyım ben burayı?
İyi güzel. Gerekli saldırı.
Güzel. Tuttuk en azından. Yine eşten ulti yedim.
Artık gözüm açıldı. Ellerim
Devam. Yat aşağı. Kes bunu da. Garen aşağıdan kule açıyor. Gidin Garen'e.
Sözüm bittiği yer.
Ben de mid'i tutayım. Tamam. Garen açacak o kuleyi galiba. Geliyorum. Güzel. Açamadılar. Güzel. Çok iyi. Kuleyi açtırmadık. Üçüncü dragon çıkacak. Üçüncü dragon bizde şu an. Yetişemezler. Ne alsak bir aklın sonu ya da mahvolmuşa gideceğim.
Ellerim kanlı.
Mahvolmuşa gidelim abi. Çok tanklar. Garen, Braum falan. Anti-heal'ı Jayce'in alması lazım. Bana gerek yok.
Üçüncü dragonu da alıyoruz. Güzel. 3 dragon. 3 dragon kazandık oyunu. Çok iyi. Bu oyun biter. Sonunda bir oyun kazandım. Allah'ıma şükür. Oyun kazanmak da varmış. 3 dragonla kaybetmemizin imkanı yok. Bu saatten sonra hemen bir fight atıp bitirelim. Çünkü 3 dragon üst üste stackleniyor abi. Her dragon diğer dragonun gücü üstüne katlanıp şu an 3 dragon 3x3 güç oluyor dragonlar.
Geçmişin yükü.
Direkt bir fight atıp oyunu bitirebiliriz şu an. İnanılmaz güçlüyüz. Bir düz vurdum Garen'e, güzel damage yedi. Şu yengeci alalım hemen.
Kendi yönünü belirle. Bunca ölüm.
Red var. Red'imi alsam fight mı çıkar? Fight çıkar gibi.
Ruhumu kaybetmedim.
Güzel. Braum'un canı çok az. Çok iyi oyna. Bitkinlik yedim. Oho, her şeyi yedim kral. Her şeyi ben yedim ya. Takımın canı full. Devam devam. La iki kişi adamlar, siz dört kişisiniz. Takım. Bak rakip iki kişi. Her şeyi yemişiz bu arada. Bizimkiler dört kişi. Rakip bizimkiler kaçacak utanmasalar. Bak baron alın abi. TP'yi biraz geç aldım ama. Şu barona girin artık. Barona gir barona. Kral barona girin barona. Babacım barona girer misiniz? Bir saniye bile bir saniyedir. TP'yi biraz geç aldım ama öldükten sonra direkt TP'ye dönmem gerekiyordu. Konuşurken onu unuttum. Bir 6 saniye mi gecikmem var? Evet, bir 6 saniye. Ama TP yetişir oraya. Şu an direkt TP atmam gerekiyordu da benim. Hadi 3. Attım abi TP'ye. Geldim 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 geldim.
Başka yolu yok.
Aldım ben baronu. Ashe'den yine ulti yedik. Tamam, iki tane Nashor'umuz var. Güzel, en azından rakibe baron verme ihtimalimiz ortadan kalktı. İki baronumuz var. Kullanalım abi iki baronu. Çok iyi. Güzel. Şuradan Gargoyle'a döndüm tekrar.
Kılıç sahibinin aynası.
Mahvolmuşum da bitmiş. Okey. 3 dragon.
Çizmeyi açtılar.
Bir baron aldım abi takıma. Hadi arkadaşlar. Toto'yu kaldırın, kazanalım artık. Twitch ölü. Twitch ölüyken baron akademi nasıl alacağız? Bizim takımda yok.
Kadim çıkıyor. Bizim takım da doğdu. Kadim'de bir fight çıkacak. Aha. <clears throat> Dikkatli dikkatli.
Bu yan.
Ya.
Uzun zamandır yollardayım.
Güzel, Diana düştü. Devam devam devam. Twitch'e dön. Flash attı yine. Ne vuruyor oğlum bu? Yat aşağı. Bu Twitch'ten sadece 6 tane flash'ı ben aldım derken beni kovalıyorlar. Oo, sıkıştım. Güzel. Oha. Hadi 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 hadi.
Artık
Yok. Yok, her türlü ölecektim. Ashe'in düz vuruşları slow atıyor. Bari dedim ulti basıp biraz damage atayım da bitti oyun ya. Abi yok, kazanamıyorum ben bu sezon. İmkanı yok ya. Ya kafayı yiyeceğim. Şöyle oyun oynayıp da kaybettirme Riot bana ya. Her maç her maç ne bu ya? TP 54 diyor. Bitti bitti. Şimdi baron alıp bitirecekler abi. Kadim, pardon kadim. Kadim alıp bitirecekler. Daha ne yapayım ki? Kazanın diye 3 dragon bir baron falan. Leave diyor. Bitti ki. 5 kadim olacak adamlar. <clears throat> İnanılmaz kötü, inanılmaz berbat bir sezon başlangıcı. 40 win rate'im, 5 küsür KD'm var. Riot gözünü seveyim ya.
nereye ilerliyorum?
Bitti abi oyun. Güzel. Ve hepiniz öleceksiniz orada şimdi.
Kaybettiklerimizin anısına.
Takımda minyon kesme yok. Totem atma yok. Objektif yardımı yok. Jungle'a yardım etmek yok. Rakip kesmek yok. Geldim.
Bu yanlarına kalmalı.
Minyon kalmadı.
Gerekli saldırı.
Yat aşağı. Devam et ona. Yine ulti attı bu çocuk. Güzel. Twitch çok vuruyor.
Ellerim kanlı.
Twitch'in bu kadar vurmasının sebebi kadim artı adam full build oldu. 16-3 13 skorum var. Şuna keserim miyim ben bunu? Çok tank oğlum ya.
Ruhumu kaybetmedim.
Oo.
Lux ne yapıyorsun la? Oyun bitiyor. Lux adamın üstüne yürümeye korkuyor.
Kendi yönümü belirlerim. Diğerleri gibi bu da değil.
Bu çocuk tüm kuleleri açtı bu arada. Güzel. Döner mi oyun buradan? Bir fight'la.
Uzun zamandır yollardayım.
Yakaladım. Aha yine flash attı.
Kaybettiklerimi
Ölür mü? Oo. Rakibin her şeyini alıyorum abi.
Ruhumu kaybetmedim.
Oo, Ashe gelmiş. Öldük mü? Öldük. Bitti oyun. Of. Lux AFK. Ya. Oyun başından beri ultiler bana atılıyor. Fokusu ben yiyorum. 3 dragonu ben alıyorum. Baronu ben alıyorum. Her şeyi ben yapıyorum. Neden tek başıma 5 kişilik oyun oynuyorum her maç ya? Kaybettiğim oyuna bak ya. 98 elmas 3. Adamlar 3 pire girmişler bak. Jayce Lux ADC 3 pire girmişler. 50k damage atmışım ya. Ya 3 pire girmişsiniz. Oynadığım oyuna bak, benim takımda 3 pire varken ya.